İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat isimli eserde kıyametin Hicri 2000 yılında kopacağını söylediğine dair bir şey duydum. Bediüzzaman Üstadımız ise bu tarihi kimsenin tam olarak bilemeyeceği, cifir ve ebced hesabıyla Hicri 1545 tarihini ima eder. La tezalu taifetün min ümmeti hadisi Rumi tarihiyle 1542, miladi 2126. Risale-i Nur'da geçen hesaplamaların bakışımız nasıl olmalıdır? Bu rakamların hepsi itibari şeylerdir. Yani kesin değildir. Üstadımızın da emrettiği gibi kıyametin vaktini hiç kimse bilmez. Yalnız işte bazı emarelerle, üstadın o emrettiği hadis-i şerifin cifir hesaplarıyla vesaireyle 1542, 1545 gibi tarihler vermiş. Ama bunlar kesin değil. Fikir veriyor. Yani o civara dikkat edin. Oralara dikkat edin. O tarihlere dikkat edin. İmam Rabbani Hazretlerinin 2000 tarihini ben hatırlayamadım. Yani Mektubat-ı Şerif'i birkaç defa okumuşum. 2000 tarihinde kopacağına dair bir ibareyi hatırlayamadım. Vardır belki ama ben hatırlayamadım. Bakışımız hizmete olmalıdır. Yani kıyamet ne zaman kopacak? Birisi Efendimiz'e sormuş. O da demiş, kıyamet için ne hazırladın? Kıyamet için ne hazırladın? Yani kıyamet gelse de gelmese de zaten hakikaten çok acip garip hadiselerin içerisindeyiz. Yani iklimler değişti, bilmem ne oldu, bilmem ne oldu. Yani Mekke-i Mükerreme'de yağmurun yağması harika bir vaziyettir. Biz 1976'da ilk gittiğimizde şoföre sordum ben. Cidde'den Mekke'ye gelirken veya oradan oraya giderken birkaç defa gittik geldik. O yanımızda Arapça iyi bilen arkadaş vardı. Hataylı. Dedim hele sor, bu arabanın silgilerini senede kaç defa çalıştırıyorlar? Adam güldü, şoför güldü. 1, 2 veya en fazla 3 defa çalışır dedi. Yağmur yağmaz burada dedi. Arabanın silgisi senede 1, 2 veya 3 defa çalışır. <laughs> Burada yağmur yağmaz dedi. Şimdi biz orada soğuktan öksürüğe kapıldık. Hepimiz üşüttük. Hepimiz üşüttük.
İklimler değişti, garip şeyler oluyor. Garip şey, yani bazen yalan atıyorlar. İşte Beytullah'a kar yağdı, bilmem ne oldu. O kar yağdı dedikleri zaman biz oradaydık. Özellikle Beytullah'taydı yani. Böyle güneşe, şeye, ışıklaran çok kuvvetli ışık var malum orada. Yağmur yağınca iri iri yağmurlar kar gibi göründü. Kar yok yani, kar yağmadı. Beytullah'a kar yağmadı. Hizmete bakalım yani, hizmete bakalım. Bu kardeş Risale-i Nur'u biliyor. Hizmete bakalım. Ben bunların her birini birer defa, ikişer defa okumuşum. Yani en az okuduğum yerler bu tarihi gösteren yerlerdir. En az. Risale-i Nur'da en az okuduğum yerler burası. İlla okumuşum ama üzerinde durmadan. Bize lazım olan hizmettir. Risale-i Nur'u anlamaktır, yaşamaktır. Bize lazım olan bunlardır yani.